Okulda öğrendiği tam kare açılımını doğru hatırlayıp hatırlamadığından emin olmayan Ayşe, öğretmenin yanına gidip düşüncesinin doğru olup olmadığını sormuş.
Tam kare açılımı şu şekildeydi değil mi? X kare artı y kare çarpı x.
Öğretmen Ayşe'nin bu sorusu üzerine bu denklem ile ilgili kavram yanılgısına düştüğünü fark etti. Bu kavram yanılgısını da nasıl gidereceğini biliyordu. Cebir kurallarını kullanarak anlatmaya karar veriyor.
Bak Ayşe, bu konu ile ilgili seninle bir etkinlik yapalım. Bu etkinliğin sonunda düşüncenin doğru olup olmadığını anlayacaksın.
Kenarlarını çarparım. X artı y çarpı x artı y olur. Aynı zamanda x artı y kareye eşit. Toplarım öğretmenim. Pembe x kare, mor y kare, kırmızı olanlar da iki tane xy. Elimizde de x kare artı y kare artı 2. Aa, hatamı anladım. Aslında tam kare açılımını x kare artı y kare artı xy sanıyordum. Meğersem x kare artı y kare artı 2xy'ymiş. Yaptığımız etkinlik sayesinde görmüş oldum. Teşekkür ederim öğretmenim.